Çevreci benim diyen Şahan Gökbakar'ın denize sıfır villası kaçak çıkmış, yıkılacakmış.
<laughs> İşte böyle ya. Ya bunlar o kadar komik insanlar ki ya arkadaş. Yani yapıyorsun ya böyle bir şey. E çıkma ortaya bari. Bir de çıkıyorsun, çığırtkanlık yapıyorsun. Ben çevreciyim diyorsun. Ben işte milletçiyim diyorsun. Ben ormanları muhafaza ediyorum. Canlı yayınlar yapıyorsun bilmem ne vesaire. E kendin kesiyorsun, parçalıyorsun, ev yapıyorsun. Kanunlara uymuyorsun vesaire vesaire. Yani böyle hani her tarafı yamuk. <laughs> Bir de kalkmış yamuklukları görüyormuş da milleti uyarıyormuş da söylüyormuş da bilmem neymiş de. Yani devleti kötülemek için biliyor musunuz? Kendilerini şaşırdılar. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Birisi şovmen kalkıyor devlet işleriyle ilgileniyor. Öteki aktör kalkıyor devlet işleriyle ilgileniyor. Ondan sonra biz hocalar siyaset konuştuğumuz zaman siz caminize çekilin, siyasete girmeyin diyorlar. Ya ilim ehli her noktada yol gösterici olmak vazifesi zaten. Sen şovmensin ya, komedyen, sen şebeksin yani. Git şebekliğini yap ya. Milleti güldüreceksin ya hani mesela. Burnunu sokma bilmediğin işlere. Şebek olan bir insanın, hani şebek diyorum ya hani eskiden soytarı soytarı derlerdi. Padişaha güldürenlere yani. Soytarı ve şebek. Güldürenlere böyle söylerler. Şimdi şovmen, stand-upçı bilmem ne isimleri bulmuşlar yani. Eski lisanla konuşuyorum. Şebeksin, soytarısın. İşin ne? Milleti güldürmek. Ha ben akıllı bir adamım, siyasetten de anlarım diye ortaya atlıyorsun. Haddin ve hakkın olmadan konuşma hakkını kendinde buluyorsun. Konuşuyorsun. Öteki aktör, öteki şarkıcı, öteki bilmem ne. Hepsi atlıyorlar. Sonra Müslüman cenahtan işi hem insanları düzeltmek hem de bütün yöneticilere nasihat etmek olan ilim ehli ilmi söylediği vakitte, Kur'an'ı sünneti söylediği vakitte hocalar sizin siyasette ne işiniz var? Yapı bu yani. Velhasıl <laughs> kaçak göçek her ne yapıyorsa devlet onu zaten yıkım kararını vermiş herhalde. Ama doğrucu olsunlar, doğrucu olsunlar. Bizim istediğimiz o. Doğru söylesinler, ikiyüzlülük yapmasınlar. İkiyüzlülük yapıyor insanlar. Doğru doğru. AK Parti hatalıysa onun hatasını da söylersin. AK Parti'de de çok hatalar var. Çok hatalı insanlar var. Karşıda da hatalı var. Ama bakıldığı vakitte e, karşı taraf çok çok hatalı. Yani ta Gezi olaylarına kadar baktığımız vakitte üç ağaç kesildi diye ortalığı kaldırdılar. Değil mi? E ne oldu? <laughs> İstanbul'dan Ekrem İmamoğlu geldikten sonra ne ağaçlar kesildi? Kimse de ses soluk yok. Neden? Çünkü bunların nizamını onlar destekliyor. Bu tip solcular gelecekler, bunlara işte konser verdirttirecekler. Bilmiyorum. Yani parayı bunlara verecekler. Bunlar da Keyfini sürecekler ya. Eski dönem hep öyle yani. Şimdiki dönem de çok değişmiş değil de işte. Yerleri belki biraz değişmiş. Biz yiyemiyoruz, biz keyfimizi güdemiyoruz diye keyfimizi güdecek tarafı destekliyor ama desteklerken de bunun her defasında tekerleri patlıyor. Her defasında yüz üzeri yere çakılıyorlar. Ama ne utanıyorlar da bir şey arkadaş. Ne bir şey ne bir şey. Hizmet yapıyor. Ekrem İmamoğlu hizmet yapıyor. C H P'li belediyeler hizmet yapıyor. Çıkıyorlar bunlar. Onları destekliyorlar. Arkalarda duruyorlar. Biz sizinleyiz falan filan. Ama yalan söylüyorsunuz. Ne, ne hizmet yapıyorlar? Bak şimdi üç senedir diyor galiba Bilecik Belediyesi ne yapmış? Bilecik'te Mustafa Kemal'in at üzerindeki bir heykelini yapmış. üç sene uğraşmış bunun için. AK Parti hükümeti bir buçuk senede bilmem nerede diyor viyadük yaptı. Yol yani, anlıyor musun? Çukurlu yerlerde üstten rahat gidilecek yol yaptı. O yol kaç kilometre mesela veya da kaç metre? Şimdi Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığınız heykelin kime yararı var ya? Bir sürü para harcıyorsunuz bunlara. Yalnız işte diyorum ya, sistem acayip çökük bir sistem. Adam hizmet diye durmadan paraya gidip taşa yatırıyor. Heykele yatırıyor. Ulan kimse sormuyor. Fakirin hakkı var burada. Fukaranın. Bir aç şurada yemek de millete yemek ver. Milleti yedir, milleti doyur. Kimse demiyor. Kimsenin işi yok. Ama yol yapanlara yedi derler. <laughs> Hizmet yapanlara yedi derler. Heykel yapanlar tamam çok iyi yaptı. Doğru. Mustafa Kemal Paşa'nın burada bir eksikti heykeli zaten. Bundan dolayı Bilecik kalkınamamıştı. Şimdi heykel oldu ya. Uf, yağmurlar yağacak, her yere <laughs> bolluk gelecek yani. İşte bu ta ne zaman bize gerici diyenlerin aslında bizden çok daha geride olduğunu gösteren ta Roma zamanına giden tipler bunlar. Roma zamanında da böyle her yere heykel dikerlerdi. Netice işte durum böyle kardeşim. Saçma sapan bir düzenleri var. Doğruluğun yanlarından bile geçemiyorlar yani. Bir de doğruluk satmaya çalışıyorlar.
Maalesef hocam.